Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir sandalye kullanarak neler yapabileceğimizi göstereceğim size. Ve en önemlisi kendi vücut ağırlığınızla bütün vücudunuzu çalıştırdığınızı hissedeceksiniz zaten. Küçük bir video olacak ve küçük olmasına rağmen etkili bir video sizi bekliyor. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi ilk aşamada düz hareketimiz olan squat'la başlayacağız. Klasik geriye doğru oturuyorum ve yükseliyorum olacak. Ama bunu yaparken mümkün olduğunca gövdenizi uzun tutmaya çalışıyorsunuz. Ve bunu bozmadan kollar uzun kalabilir, eller belinizde olabilir, nasıl rahat ediyorsanız. Önemli olan gövdeyi bir bütün halinde geriye doğru taşıyorum. Kalçayı geriye doğru ittim. Oturdum. Dik bir pozisyondayım ve yükseldim. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Ne çok açık ne de çok kapalı kalacak. Mümkün olduğunca kalça hizası benim için ideal bir ölçü olacak. Evet. Hazırsanız 15 tekrar yapıyoruz. Ve tekrar oturdum. Şimdi kollarımı yukarıya doğru kaldıracağım ama hafifçe V şeklinde kaldırıyorum. Nefes alarak kolları kaldır ama kürek kemiklerin yukarıya yükselmesi aşağıda ve tekrar aşağıya indir. Nefes alarak kaldır ve vererek aşağıya indir. 15 tekrar yapıyoruz.
Kollarım burada, önde kaldı. Dirseklerimi birleştirdim. Hala oturma kemiklerimin üstündeyim. Yani öne doğru gitmiyor göğsüm, karnım. Olması gerektiği yerde. Dirsekleri birleştir ve tekrar yana doğru aç. Nefes alırken aç, verirken kapat yapıyoruz. Evet. Hazırsak al nefes, 15 tekrar. Pozisyonumu göğsümü öne doğru bıraktım. Ayaklar kalça genişliğinden birazcık daha açık kalabilir. Öne doğru aldım. Ellerimi uzattım. Çek dirsekleri beline. 1. Nefes alırken uzat. Vererek çek. Hazırsan 15 tekrar. Sandalyemi kullanacağım yine. Bu kez yan pozisyonda dirseğimin üstünde kalacağım. Buradayım. Dizimin üstündeyim. Tamam. Şimdi dirseğimin üstünde kaldım. Göğsümü karşıya doğru çevirdim. Ve burada boşta kalan bacağımı uzattım. Şimdi kol yukarıda, bacak yanda uzun kalıyor. Ve bunu bozmadan çek dizini dirseğine, tekrar uzat. Çek dizini dirseğine, tekrar uzat. Hazırsan 15 tekrar. Evet, güzel. Kalsın burada bacak. Ve şimdi buradayken hafifçe yukarıya doğru kaldır ve indir yapıyoruz.
Evet, güzel. Şimdi yasladım. Dirseğimi yasladım. Kalçamın üstündeyim. Ve uzattım kolumu. Tek bir çizgi halindesin. Nefes al. Verirken çek yapıyoruz. Hazır. 15 tane. Ve kal burada. Şimdi uzun olan bacağını yukarı kaldır indir. 15 tane. Evet, güzel. Bütün göğsümü aşağıya doğru bırakıyorum. Dirseklerime kadar geldim. Ve biraz rahatlıyorum. Evet, şimdiki hareketimiz kısa bir plank pozisyonundayım. Dirseklerimin üstündeyim. Dirseklerle omuzlar aynı hizada kalıyor. Ve dizlerimi hafifçe geriye doğru açtım. Bunu bozmadan kalçamı çevirdim. Ve burada bekliyorum. Evet, güzel. Evet, çok güzel. Yine güzel küçük bir seri hazırladım sizler için. Genelde sırtınızı, omuzlarınızı açacak ve kuvvetlendirecek olan bir seriydi bu. Ben ağırlık kullanmadan yaptım hareketleri ama siz istiyorsanız ihtiyacınıza göre 1 kiloluk, 2 kiloluk dumbbell'larla aç kapağı, yüksel şeklinde uygulayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için sonuna kadar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi hafta sonları. Hoşça kalın.